After 2 years of supporting bloodshed in Syria, Turkish Prime Minister Recep Tayyip Erdoğan, while addressing the Turkish parliament, has tried to turn the tables and point the blame elsewhere.
Her kim alınırsa alınsın, hangi CHP'li yönetici alınırsa alınsın, hangi ülke alınırsa alınsın, şunu açık açık ifade edeceğim. Kalbinde zerre kadar merhamet olan bir insan böyle bir katliam yapamaz. Kerbela acısından yüreğinde zerre miskal taşıyan, kalbinde zerre miskal Ehl-i Beyt sevgisi olan biri böyle bir vahşet sergileyemez. Banyas'taki manzara en az Kerbela'daki kadar acıdır. Katiller de en az Yezid kadar alçaktır. Hasan'a, Hüseyin'e, sevgili peygamberimizin o güzel torunlarına ölümü layık görenleri Yezid ilan edenler, burada onların izinden giden o Müslümanlara, o yavruları şehit edenleri niçin Yezid ilan etmiyorlar? Onlar da birer Yezid.
Karbala, Karbala, Mr. Erdogan, you dare mention the name of Karbala? Yes, who are the Yazidis of our time, who are allied with the most well-known oppressors of the era? The leader of Turkish Shias, Selahaddin Özgündüz, responds to Mr. Erdogan's comments.
Hüseyin adında Allah bir sıcaklık koydu her müminin kalbine. Mümin kalpler Hüseyin'i sever. Bu imanın tabiatıdır. Muhammed'e iman etmenin tabiatı budur. Onun Hüseyin'ini öz balasından çok sever. Suçlu mu olmuşum? Hüseyin'i sevenler niye Suriye'de giriyorsunuz? Kirimdir da biz de susmuyoruz. Niye? Suriye'yi yıkıp dağıtanları, Suriye'ye teröristi sokanları, Suriye'ye silah gönderip İsrail karşıtı olduğu için ondan intikam almaya çalışanları sen yok el. Biz susmuyoruz kardeş, surak. Bebek katili olanlara Allah sen lanet eyle. Ali Asgar'ı öldürenlere Allah sen lanet eyle. Dünənin Ali Asgar'ını da, bugünün Ali Asgar'ını da kim öldürürse Allah onu lanet eyle.
İnanın Baba Esed bunu yapmadı. Ve bu kadarını asla beceremedi. Şimdi bugün burada bir şey açıklıyor. Hama Humus katliamında İmam Hümeyni o katliamı yaptı diye Baba Esed'i huzuruna kabul etmedi. Peki şimdi aynı makamı devam ettirenlere de sesleniyorum.
Acaba daha ne kadar sizler bu katliama göz yumacaksınız?
Biz katilin tarafında değiliz. Biz zalimin tarafında değiliz. Ama vatanını 29 ülkeden ne kadar kopuk, sapık, balici, hapçı var toplayıp getirip oraya doldurup İsrail karşıtı bu ülkeyi yok etmeye çalışanları Allah yok etsin ben. Suriye'de akan kanı herkesten çok bizim yüreğimiz kan ağlıyor. Allah yüreğimize de şahittir, zahirimize de batınımıza da. Bizim kimseden takiyemiz yoktur. Hiç kimsenin kartı, hiç kimsenin borazanı da değil. Biz özgürüz. Bizim özgürlüğümüzün bedelini ödeyebilecek bütçe yok dünyada.
Bu katliamı, bu insanlık dışı manzarayı mezhep dayanışması adına, konjonktür adına, uluslararası çıkarlar adına görmezden gelenler bu ağır vebalden kurtulamazlar. Dengeler adına bütün dünya buna sessiz kalıyor. Batsın sizin uluslararası siyasetiniz. Böyle vicdansız siyaset olmaz olsun.
Birileri gelsin bize malumatımızın yalan yanlış olduğunu desin. Birileri gelsin bize Amerika'nın bu projesi ümmeti İslam'a Allah'ın bir rahmetidir desin. Birileri gelsin bize İngiliz'in, Fransız'ın, Sarkozy'nin, Obama'nın, İsrail'in Müslümanları kurtarma gibi onları mazlumiyetten kurtarıp refaha, demokrasiye, özgürlüğe ulaştırma gibi bir dertleri var desin. Siz yanılıyorsunuz, bunlar bize rahmet getirir. Birisi gelsin bunu desin madem. Birileri elin itini, kopuğunu, sapığını getirip oraya doldurup çoluk çocuğu öldürdü. Ondan sonra oradaki devletin boynuna atır, bizde yutalım, bizden isteniyorsa biz aptal değiliz, yutmayız. Yakalandılar. Yarısı öldü, yarısı yakalandı, itiraf ettiler. Çocuk öldüren onlar olduğunu. Hani dininizi sahabiden alırdınız, hani size göre sahabi dokunulmazdı, sahabilerin baş taçları. Hamza Seyyid-i Şüheda, Bedir şehitleri, Uhud şehitleri, Âl-i Resul, hamısının mezarını yerine yeksan edenler kimlerdir? Siz onlarla yoldaş, siz onlarla yoldaş. Biz ne diye onlarla yoldaş olmuşuk? Birisi bunun hesabını bana vermelidir. Biz ne diye bu Vahabilerle yoldaş olmuşuk? Geldiler şimdi Suriye'de Hücr ibn Adi şehzadedir. Onun mezarını kazdılar. Ürkildiler ama utanmadılar. 1400 senelik ceset sapsağlam, taptaze duruyordu. Mezarından çıkarttılar.
Sen utanmıyor musun? Sen utanmıyor musun? Sen utanmıyor musun? Senin ne yoldaşlığın var? Ve bunu gelip karnımın üstünde besliyorsun. Allah İslam ümmetinin birliğini bozmasın. Amin. Suudi satqınlarına rağmen, Suudi satqınlarına rağmen, Suudi satqınlarına rağmen, Suudi
nasrtv.com.